Türkiye'de yıllardır herkesimin şahit olduğu sessiz bir çöküş yaşanıyordu. Ancak bugün herkes bunu görmeye başladı. Bu çökmenin nedeni enflasyon ve adaletsizlik. Ekonomi, hukuk çöktüğünde ahlak yapısı da tamamen bozuldu ve bir ülkeyi ayakta tutan tüm temeller çökmeye başladı. Türkiye bugünlere bir günde gelmedi. Size son 10 senedeki küçük örnekleriyle anlatacağım. Türk lirası 10 yılda dolara karşı yaklaşık yüzde 1307 değer kaybetti. Doların yükselmesini önlemek için merkez bankasından 128 milyar dolar satıldı. Bu da yetmedi. Kur korumalı mevduat sistemi getirildi. Ve kamunun yani sizin milyar dolardan fazla parası hiç edildi. Yine de Türk lirası değer kaybetmeye devam etti. Okuyarak bir yere varmak isteyenler o yere varanların süründüğünü görünce bir kısmı fuhuşa, yasa dışı kumara, dolandırıcılığa bambaşka alanlara yöneldiler. Ekonomi o kadar kötüleşti ki Avrupa'nın çöp atık merkezi oldu. Bunu ben demiyorum. Avrupa basını söylüyor. Bazı savcıların rüşvet ilişkileri, bazı doktorların daha fazla para için gereksiz yere hastalara işlem yaptığı, AK Parti'nin Ticaret Bakanı Ruslar Pekcan'ın bakanlık yaptığı dönemde kendi şirketine dezenfektan ticareti yaptığı ortaya çıktı. Sedat Peker'in iddiaları araştırılmadı. Bazı savcılar usulsüzlüklere karşı durdu, işinden oldu. Kimse onların ismini bile anmadı. Protesto edilmedi. 85 milyon vatandaşın verisi çalındı dediğimde vatandaşların çoğu benim verimi kim ne yapacak dedi kimse umursamadı. Şu an çoğunuz ya dolandırılıyorsunuz veya dolandırılacaksınız. Bunların neredeyse hiçbiri de ana akım TV'lerde gösterilmedi. Muhalif siyasilerin yaptığı yanlışları da muhalif medya gösterilmedi göstermedi. Örneğin Hatay'da 10 sene belediye başkanlığı yapan Lütfi Savaş'ın şehrinde birçok yeni bina yıkıldı. İnsanlar öldü. Hataylılar savaşı istemedi. Ancak CHP yine ona aday gösterdi ve seçilemedi. Bir diğer güncel örnek ise Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü kamuya ait 100 milyon TL değerindeki kamu arsasını gerekçesiz şekilde 69 milyon TL'ye ihaleye satışa sundu. Hiçbir açıklama yapmadı. Nedenini bizzat sormama rağmen hiçbir cevap verilmedi. Hiçbir muhalif kanal da bunu haber yapmadı. Çünkü CHP'li bir başkandı. Acar Ünlü de bir açıklamaya değer görmedi. İşte bugün yaşadıklarınız dün bu sustuklarınızın sonucu oldu. İyilik için uğraşanlar kim için uğraşıyorum ki diyerek birer birer kenara çekildi. Videoyu Süleyman Demirel'in enflasyon ve toplumun çöküşü konusundaki konuşmasını dinleyerek kapatalım. Yaptığım bu çalışmaların devamı için takip edip bu videoyu paylaşabilirsiniz. Doğrudur. Türkiye'nin birinci sorunudur enflasyon. Hakikaten bugün enflasyon dediğiniz halk günlük yaşar. Halkın birinci sorunu geçim sıkıntısıdır. Esasen enflasyon devletleri yıkan bir olaydır. Milletler içinden bozan bir olaydır. Enflasyon sadece pahalılık olayı da değildir. O alakı bozar. Borcu olan borcunu ödemez, alacağı olan alacağını alamaz. Hırsızlıktan, soygundan, fuhuşa kadar hemen hemen bütün yolları açar. Toplumun içini bozan bir olaydır. Onun için ki batılılar enflasyona bir numaralı halk düşmanı derler. Tek kolu canavar derler. Batı enflasyondan yani fevkalade çekilir.